Kızın başına vurmuşsunuz.
Evde çok direnince vurmak zorunda kaldık ağam.
Gerizekalı. O başına vurduğunuz kız benim gelinim. Ya kıza bir şey olsaydı ben size sadece götürün, bir zarar vermeyin demedim mi?
Özür dilerim ağam.
Tamam, sonra görüşürüz. Ferman nerede?
Dedem, yeni doğum almıyorlar bizi. O yüzden baş başa bıraktık efsaneyle onu.
Kızım sen geç otur şöyle, yorulma.
Yok, iyiyim ben de de.
Dedem, bu olanlardan amcama bahsetmedik biz. Yani evdekilere de bahsetmeyeceğiz, haberin olsun.
En doğrusu bu. Toz kaldırmayın. Bir süre bizde kalın, ev daha güvenli.
İyi ki varsın dedem, sağ olasın.
Ne demek? Lafını bile etme. O zaman eve geçelim. Burada beklemenin bir alemi yok. Çocuğu da göstermiyorlar.
Tamam, ee, senden ricam sen al onu eve gidin beraber. Benim bir iki işim var. Halledeyim geleyim, olur mu?
Tamam. Kızım hadi biz de eve geçelim. Hadi.
Hadi. Tamam.
Bak burada. Gel. Şuna bak. Ne kadar güzel.
Ferman ne kadar küçük.
Öyle değil.
Allah'ım ne olur bebeğimiz hayatta tutunsun ne olur. Ferman ona bir şey olursa.
Yapma böyle efsane. Niye böyle cümleler kuruyorsun? Bir şey olmayacak bizim kızımız. Güçlü bizim kızımız. Öyle değil babası. İyileşeceksin. Anneye gülümseyeceksin. Ben savaşçıyım diyeceksin. Öyle değil. Hadi be babacığım.
Efsane. Neden bütün felaketler üst üste geliyor bu kadar? Ben bazen dayanamıyorum. Kızımıza bir şey olursa yani ben o acıyla yaşayamam ki. Benim bu hayattaki tek gerçek varlığım o kaldı. Ona da bir şey olursa.
Hiçbir şey olmayacak Ferman, yaşayacak kızımız.
Hı hı.
Yaşayacak.
Hı.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.